Bugün sizlerle birlikte nasıl drift atılır onu göstereceğim. Bir tane kardeşimiz demiş. Arkadaşlar e, eğer tabletiniz veya telefonunuz varsa e, şey ayarlardan e, telefonu döndürünce direksiyonda dönen ayarı yapın. Öyle daha kolay sürülüyor. Arkadaşlar hemen zaten azıcık çevirsen drift atmaya başlıyor zaten kendiliğinden. İstediğiniz arabayı yapı, yapabiliyorsunuz bu oyunda ama paralı tabii, e, tamir de ediyorsunuz. Bir de bunun tamir etmesi var. Azıcık döndürdüğünüzde bakın zaten direkt hemen drift atmaya başlıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bana saçma sorular sormayın.